Ne kadar yolumuz kaldı?
Çok yoruldum ya.
Beş saattir gidiyoruz. Tabii yorulacaksın. Neyse bir yer dönüş dönüşte şey yaparız.
Kollarım yoruldu. Sen sürmeyi bilmiyor musun?
Mola vere vere geliriz.
Sen araba sürmeyi bilmiyor musun?
Biliyorum.
E sen neden sen sür dediğim zaman moladayken hayır dedin?
Ya bilmiyorum yani ben yorulurum diye.
Ben de insanım, ben de yoruldum.
Sen yorulmazsın.
Neyse. Geldik zaten. Çok yoruldum.
Bir an önce gidip havuza girmek istiyorum.
Bavulları taşımayı unutma bu arada. Bavulları bekle. Arabayı geri çıkartayım, bavulları al sen.
Tamam. Bekle alıyorum. Aldım. Sen park et arabayı, ben çıkıyorum odaya.
Arabayı sen park edin.
Rezervasyon için anahtarı alıyorum ben. Anahtarı alıyorum, sen de park et. Anahtarımı alabilir miyim?
Ha?
Tamam aldık. Gel anahtarı, girelim odaya. Kromili bir yerde de ama.
Bu yatak benim.
Ama
Ama önce
ben demiştim. Ben demiştim ama geçen hafta.
sırayla sırayla yaparız artık.
Tamam ama ilk gün ben yatayım.
Ha, tamam, geceleyin zaten. Be- benim de işime gelir. <laughs>
Şey yapalım ama ilk önce havuza girmeye gidelim. Ya da çay içelim. Ne?
Evet, önce ben bir pijamalarımı giyeyim. Giyindim.
Ya ne pijaması, otur işte böyle, ne olacak? Biraz disco yapalım. Disco disco di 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 disco.
Havada sıcak.
Neredesin?
O yüzden şey giyineyim. Açık bir şeyler giyineyim. Ay birazcık şey çay demleyeyim al, aşağı katta. Aa, Balcan Y T uyumuş bile.
Tamam hadi seveyim. Sana oyun mu istiyorsun?
Yani sabah içeceğim. Çok uykum var ondan önce. Veya süt içeyim. Süt içeceğim. Sütümü alayım. Ha, tamam aldım. Şimdi yukarıya.
Oğlum sen delirdin ha, sen delirdin ha. Delirdin ha.
Hmm, çok şeydi, sütü de su niyetine içerim. Neyse. Ben de uyuyayım.
Ayıcığımı da alayım. Hmm. Bir.
Aha, sabah olmuş. Neyse. Uyandırmayayım da ben gidip kahvaltımı yapayım. Olmuş. Şundan da alayım. Pizza yiyeyim. Nom nom nom. Hmm. Sütümü de içeyim. Bu neymiş? Ah, bunu yemezsem olmaz. Çikolatalı pasta en sevdiğim. Neyse ben gideyim üst kata. Of, bakayım bir uyanmış mı? Uyanmamış. Neyse ben üstümde yaşayayım. Hatta yüzüme bakayım, tamam. Güzelmiş. Üf, uyan artık ya. Çok Hadi ya, sonunda akşam oldu.
Aa, uyan, uyan.
Akşam oldu hadi.
Tamam ben giyineyim.
Kahvaltını al buraya gel.
Tamam giyindim. Sen sen kahvaltı mı hazırladın?
Evet bak sana kahvaltı hazırladım.
Teşekkür ederim.
Ne? Rica ederim.
Hmm, çok güzel çay yapmışsın.
Yuppi.
Balcan yete! Balcan yete iyi misin? Balcan yete. Balcan yete. Balcan yete iyi misin? Bak sakat hareketler yapıyordun işte.
Hmm.
Oldu.
Hmm.
Hemen şeyi aramalıyım. Ambulans.
Hmm. Oh.
Kendim götürebilirim. Ona mı zaman harcayacağım? Balcan yete. <laughs> Balcan yete geldik. Azıcık dayan. Lütfen yardım edin. Doktor yardım. Hemen hemen hastaneye ameliyatı alalım. Hemen ameliyat ameliyat. Ameliyat odası. Bütün bütün doktorlar hemen gelin buraya.
Papatya. Papatya.
Balcan Yete uyandı mı? Doktorlar acil gelin, uyandı hasta.
İyi misin Balcan Y T?
Ne oldu bana? Ah,
Aşağıya düştün.
nereden?
Balkondan.
Ay, doğru. Ama devam edeceğiz değil mi tatile?
Ederiz ederiz gerekirse. Sen
Hadi tatile gidelim.
hadi gel kıyafetlerini değiştir, eve gidelim.
Tamam.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuz
Sonunu buldum. Sonunu buldum. Ee, abone olup like atmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.